Merhabalar, ben Hasan Bozoklu. Yeni bir SolidCam eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimin sonunda referans noktası tanımlama, referans noktası tanımlama menüleri hakkında becerileri kazanacaksınız. Referans tanımlama ikonuna tıkladığım zaman arkadaşlar bu şekilde bir menü karşıma geliyor. Bu menüde bulunan sekmelerin, ikonların anlamlarını birlikte inceleyelim. Burada yüzey seç menüsünü tıkladığımız zaman arkadaşlar gelip herhangi bir parçanın yüzeyinden SolidWorks'ta çizilmiş olan herhangi bir parçanın katının yüzeyinden dokunduğumda bakın otomatikman benim referans noktamı atıyor. Şimdi arkadaşlar mark referans noktası numarası ve pozisyon numarası diye bir şey görüyoruz ilk başta burada. Bunlar ne anlama gelir? Mark referans noktası CNC fanuklar için G54 konumuyla eş anlamlıdır. Yani ben buraya mark referans noktası 2 koyduğum zaman G55, 3 koyduğum zaman G56 gibisinden değerler üretir. Ama CNC tornada, iki eksenli CNC tornalarda tek bir referans noktası yeterlidir arkadaşlar. İki referans noktası atmanıza gerek yok. Şimdi yüzey seç menüsüyle gelip herhangi bir yüzeye dokunup buradan referans noktası attığımız zaman bakın referansımızı sağ köşeye attı. Model kutusunun üst köşesine attı. Biz alt köşesine atmasını istiyorsak buradan model kutusunun alt köşesini seçebiliriz. Model kutusunun alt köşesini seçtiğimiz zaman bakın gelip yine herhangi bir yüzeye dokunduğumuz zaman otomatikman SolidCam model kutusunun alt yüzeyini otomatikman referans olarak atayacaktır. Eğer ben buradan dönme merkezini seçersem gelip buradan yüzeyin herhangi bir yerini dokunduğumda gelip bakın bu dairenin merkezine, dönme merkezini benim referans noktası olarak atadı SolidCam. Burada bir faceting kullan diye bir ikon görüyoruz. Bu ikon ne işe yarıyor arkadaşlar? Biz SolidWorks'ta çizdiğimiz parça, özellikle kompleks parçalarda hassas bir referans noktası atamak istiyorsak bu hassasiyeti burada belirleyebiliyoruz. Eğer ben bu ikonu kaldırırsam bu hassasiyet SolidWorks değerleriyle örtüşür. SolidWorks değerleriyle bir hassasiyetli koordinat sistemi atar.
Eğer ben bu ikonu tıklarsam solidcam ayarlarında, koordinat sistemi ayarlarında tolerans değeri olarak ne girdiysem eğer %1, onda 1 ya da binde 1 bir hassasiyet değeri girdiysem eğer bu koordinat sistemim benim modelimle ilişkili olarak %1 hassasiyetli olarak koordinat sistemimi atar. Yani burada da bir hassasiyet payı, hata payı vardır, kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada tersine çevir diye bir menü var. Tersine çevire ben tıkladığım zaman eğer ben referans noktamı ön yüzeyden attıysam tersine çevir dediğim zaman hemen arka yüzeye doğru benim referansımı atayacaktır. Bakın bu şekilde. Orijinal hale çevir dediğim zaman tekrardan eski haline döndürecektir. Bakın burada orijini seç diye bir menümüz var. Gelip buradan ben orijini kendi seçebilirim. Orijini seç ben tıkladığım zaman gelip herhangi bir noktayı orijin olarak belirleyebilirim. Benim koordinat sistemim oraya doğru kayar. Buradan X yönünü seç dediğim zaman bakın X yönünü ben kendim belirleyebilirim. Hangi doğruyu ben X yönü olarak belirlemek istiyorsam gelip o çizgiyi seçebilirim. O çizgi benim X doğrum olur. Z etrafında döndürmek istiyorsam eğer, Z etrafında döndürmek istiyorsam bunu tıklayıp Z etrafında döndürebilirim. X etrafında döndür diyorsam buna tıklayabilirim. Buradaki tanımla diye bir ikon görüyoruz arkadaşlar. Tanımlaya tıkladığım zaman ben herhangi bir noktaya gelip de orijin olarak atayabildiğim gibi buradan görünümden SolidWorks'ta ben çizdiğim, parçayı çizdiğim referans noktasını orijin olarak gösterirsem eğer gelip bu noktayı ben referans noktası olarak atayabilirim bu şekilde. Buradan Z yönünü belirlemek için gelip herhangi bir noktadan gelip Z yönünü belirleyebilirim. Buradan X yönünü herhangi bir noktadan gelip belirleyebilirim. Herhangi bir noktaya tıklayabilirsiniz görsel olaraktan. Bakın ikonlar otomatikman bir sonrakine kendisi atlıyor. Sizin eğer geriye dönmek istiyorsanız ikonun üzerine kendiniz tıklamanız lazım. Ben Z yönünü tekrardan değiştirmek istiyorsam eğer bu şekilde tekrardan gelip üzerine tıklamam gerekiyor. Bu orijini seç ile X yönünü seç ise buradaki referans noktasıyla Z yönüyle X yönüyle aynı anlamda ama buradaki referans noktası Z yönü ve X yönü referans noktasını tanımlarken buradaki orijini seç ve X yönü seç de değiştirmeye yarıyor arkadaşlar. Yani koordinat sisteminin yönlerini ve koordinat sistemi noktasını değiştirmeye yarıyor. Ben orijini seç'e tıkladığım zaman gelip herhangi bir noktayı tekrardan ben koordinat sistemi olarak değiştirebilirim. X yönünü seç dediğim zaman bakın X yönünü ben tekrardan değiştirebilirim.
Z etrafında döndür, X etrafında döndür arkadaşlar. Az önce anlattığımızla aynısı. O yüzden tekrardan değinmiyorum. Koordinat sistemi seçin menüsüne geldiğimizde arkadaşlar. Bakın koordinat sistemini seçin dediğimde ben eğer ben SolidWorks'ta çizerken burada bir koordinat sistemi tanımlamışsam şuradan design modele girelim unsur ağacından. Bakın burada ben koordinat sistemi tanımlamışım. Bu koordinat sistemini ben SolidCam otomatik olarak gördü. Bu koordinat sistemini ben gelip referans olarak atayabilirim. Bakın bu şekilde gelip seçtiğimde referans olarak koordinat sistemini atadı arkadaşlar. Tabii yine aynı şekilde Z etrafında, X etrafında döndürebiliriz ve noktasını tekrardan değiştirebiliriz, yönünü de değiştirebiliriz. 3 nokta ile ilişkili ikonuna tıkladığımızda arkadaşlar referans noktasını 3 tane nokta seçerekten belirleyebilirim. Gelirim ilk noktam burası olsun diyebilirim. Başlangıç noktam. Bakın Z yönü neresi olsun diye soruyor bana. İkonlar otomatikman bir sonrakine geçiyor. Z yönü bu taraf olsun diye buna tıkladım. X yönü hangi doğru olsun ya da hangi yön olsun diye soruyor bana. X yönü de çapsal olduğu için hangi yön olsun? Bu yön olsun diyebiliriz. Yani bir tane noktaya tıklamam yeterli. Bu şekilde arkadaşlar dersin sonuna geldiğimiz üzere yüzey seç, tanımla, koordinat sistemi seçin ve 3 nokta ile ilişkili seçin menülerini öğrenmiş bulunmaktasınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.